Evet, sıradaki oyunumuz T R T Çocuk Kahramanları oyunumuzu oynayacağız. İlkay, hazır mısın? Hazırım.
Öyleyse doksan saniyelik süremiz senin için başlasın. İşte ilk sorumuz geliyor.
İşte ilk
İşte ilk soru. Çikolata, mavi mi çiçek mi? Çiçek, hiç olabilir. Evet, doğru cevap. Çikolata, pari mi cam mı? Pari, pari olabilir mi? Evet, iki doğru sordu. Nane limon, aslı mı biber mi? Biber, biber olabilir. Evet, üç doğru sordu. Limon ve zeytin. Cidden bu pişko mu? Bu pişko, bu pişko olabilir. Evet, dört doğru sordu. Harika kaldı. Jimbo Gabi mi? Jimbo, Jimbo olabilir. Evet, beş doğru sordu. Aramaya, Serhan Prep. Efendim? Aramaya, Serhan Prep. Prep, prep olabilirdi. Evet, altı doğru sordu. Keola masalı, Babişko mu, huysuz mu? Huysuz, huysuz olabilir mi? Evet, yedi doğru sordu. Çikolata, Tuba mı, sinek mi? Tuba, Tuba olabilir. Evet, sekiz doğru sordu. Köstebek ile Ceyda mı, huysuz mu? Ceyda, Ceyda olabilir. Evet, dokuz doğru. Keola masalı, hiç değil şey.
Böylece toplamda on.
Son soruyla birlikte toplamda on doğrumuz olmuş oldu. Tebrik ediyoruz. İlker ve birlikte hediyeni öğreniz. Hoşça kal, hoşça kal.
Hoşça kal, hoşça kal.